Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size güzel bir modelle, yelek modeliyle karşınızdayım. Çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Çok hoş duruyor çünkü. Ben çok beğendim. Sizlerle hemen paylaşmak istedim. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen başlayalım. İlk önce ipimizi tanıtalım arkadaşlar. Alize Nangrogos serisi ve numarasını vereyim arkadaşlar. Hemen bu rengimizi beğendiyseniz şöyle yakın çekimden veriyorum. Bu numaraları verdikten sonra ekran görüntüsü alaraktan durdurun arkadaşlar. İpin rengine ulaşabilirsiniz. Çok hoş bir renk ipimizde. İsterseniz şimdi başlayalım. Tığımız her zamanki gibi 3 numara 1.70 mimi. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ben yine küçük bir model anlatacağım arkadaşlar. Onun için birazcık zincir çekeceğim. Rahat modeli kurabilmek için, daha net gözükmesi için modelin ufak bir zincir çekeceğim arkadaşlar. Yapımı da oldukça basit bir model. Rahatlıkla örebilirsiniz. Böyle çıtı pıtı duran bir modelle yine karşınızdayım. Zincirlerinizi arkadaşlar çok böyle sıkı almayın. Birazcık gevşek. Bakın çok rahat bir şekilde zincirimizi çekiyoruz. Böyle çok sıkı, geniş, çok aşırı bol değil, çok da sıkı değil arkadaşlar. Orta ayarda bir zincirimizi çekiyoruz. Şöyle bakın, bir modeli anlatacak kadar çektim. Şimdi üstünü alıyoruz. 1, 2, 3, 4. zincirimizin içine bakın arkadaşlar, tutuyorum. Üstünü aldım. 1, 2, 3, 4.'ünün içine battım. Çektim. İkisini bir, ikisini bir. Üstünü aldım. Bir sonrakine battım. İkisini bir, ikisini bir. Üstünü aldım. Bir sonrakine batıyoruz. Bakın çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Üstünü aldım. Bir sonrakine batıyorum zincirin içine. Zincirlerin içine batıyoruz. Dediğim gibi gevşek zincir alın ki benim gibi böyle rahat bir örümünüz olsun. Zorlanmayın örmekten arkadaşlar. Bakın üstünü aldım. Şöyle biraz çektim. İkisini bir topladım. İkisini bir topladım. Trabzanlarımızda ne çok sıkı ne de böyle çok gevşek. Orta ayar arkadaşlar. Örümlerimiz her zaman orta ayar. Eliniz çok sıkıysa üçlü trabzan yapın. Bakın eliniz çok sıkıysa bir iki kere dolayın. Böyle batsın. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekin. Eğer eliniz çok sıkıysa. Gevşekse arkadaşlar sıkıntı yok. Birazcık orta ayarda trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle bakın. Üstünü alıyorum. Devam ediyoruz. Her birinin tepesine içine bataraktan Kenar trabzanımız. Siz bu kenar trabzanını yarım yalancı trabzan iki sıradan istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani sık iğne. Bunu nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Zevk sizin zevkinize kalmış. Ben yalancı trabzan istemiyorsanız ikili trabzan, ikili trabzan istemiyorsanız yalancı trabzandan yapabilirsiniz. İki sıra gidebilirsiniz kalın olmasını istiyorsanız. Ya da yan şekilde yapabilirsiniz. İki sıra bunun üstüne bir sıra daha gittikten sonra da modelin örneğini kurabilirsiniz. Kenar bandının kalın olmasını istiyorsanız arkadaşlar size ancak böyle fikirler verebilirim. Yorumlardan da kafanıza takılan sorulara elimden geldiğince cevap veriyorum arkadaşlar. İnşallah sizlere yardımcı olurum. Bakın bu şekilde her birine bataraktan ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın hiç zorlanmıyorum arkadaşlar. Ben bu zinciri böyle çok sıkı alsaydım şimdi içine batmakta bayağı bir zorlanacaktım. O yüzden siz de böyle rahat örüm sergilemek istiyorsanız gevşek örüm yapın. Zincirlerinizi gevşek çekin. Çok böyle sıkı çekmeyin. Çok aşırı gevşek. Orta ayarda çekin arkadaşlar. Bakın zincirimin boyutu bu şekilde. Ben bunu sıra sonuna kadar getireyim. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar kenar bandımızı yaptık. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum, çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, burada bunu trabzandan sayıyoruz. Hemen dip kısmına değil, bakın şöyle tutuyorum. Bu trabzanımızın üstünde değil, hemen yanındakine batıyoruz. Çünkü zincirimizi biz trabzandan sayıyoruz. Burası da kenar bandımız olacak. Bu kenar bandının kalınlığını siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4'lü şekilde şimdi ayarladım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincirimi çektim arkadaşlar. Üstünü alıyoruz. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanımızın içine batıyoruz. Bakın tekrardan gösteriyorum. 5 zincir çektim. 1, 2, 3. trabzanın içine battım, çektim. İlk önce ikisini çektim, tuttum. Diğer ikisini kapatmıyoruz. İkili trabzan gibi yapmıyoruz bunu. Tek ikisini çektim, ikisini tuttum. Üstünü alıyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. İkisini çekiyorum. Üstünü alıyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. İkisini çekiyorum. Bakın 3 tane yaptım. Tığımda ise 4 tane var. Çünkü zincirimizin de var. İlmeğimizin hepsini birden topladım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çektim. 1, 2, 3.'ye. Üçüncüye geldim, battım, çektim, tuttum. İkisi duruyor. Üstünü aldım. Aynı yere, aynı trabzanın başına ikisini çektim, tuttum.
İkisini çektim, tuttum. Bakın tığımda 4 tane oluyor. Hepsini birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincirimizi çekip tekrardan 1, 2, 3.'ye geliyoruz. İkisini çektim, tuttum. İkisini çektim, tuttum. İkisini çektim, tuttum. Tığımda 4 adet ilmeğim oldu ve hepsini topladım. 1, 2, 3, 4 adet, 5 adet zincirimizi çektik. 1, 2, 3.'ye aynı işlemi yapıyoruz. Bu sıramız arkadaşlar bu şekilde yarım yarım toplayıp ondan sonra hepsini birden topluyoruz. Aynı yere trabzan yapıyoruz. 3, 4, 5 adet. Bakın üstüne aldım. Tığımı üstüne doladım. 1, 2, 3.'ye battım. Çektim ilmeğimi. İkisini çektim, duruyorum. Üstüne tekrardan alıyorum. Aynı yere batıyorum, çekiyorum. İkisini çektim, durdum. Üstüne aldım, battım, çektim. İkisini çekip duruyor. Ve üçünü birlikte, hepsini birlikte topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincirim. 1, 2, 3, 4. battım. İkisini çektim, durdum. Üstüne aldım, ikisini çektim, durdum. 3 kere aynı işlemi yapıyoruz ve hepsini sonradan topluyoruz. 4, 5 adet zincirimiz, 1, 2, 3. 3. trabzanın tepe kısmına batıyoruz. 2 ve 3. Hepsini birlikte topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 adet çektim. 1, 2, 3.'ye batıyoruz. İkisini çektim, durdum. İkisini çektim, durdum. İkisini çektim, durdum ve üçünü birden çektim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Çektim, durdum. Üstüne alıyoruz. 1, 2, 3. batıp ikisini çektim, tutuyorum. İkisini çektim, tutuyorum. İkisini çektim, tutuyorum. Hepsini birlikte tutup çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3.'ye aynı işlemi yapıyoruz. Arkadaşlar ben bunu sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Şuraya kadar. Şurada kenar bandımızı da göstereceğim. Ondan sonra dönüşümüzü. Evet arkadaşlar, sıra sonumuza kadar geldik ve ben burada bakın 1 2 tane atlıyorum ve buraya kenar bandımızı kuruyorum. Baştaki yaptığımız işlemin aynısını yan yana ikili trabzan. Bir tane ikili trabzanımı yaptım. Onun yanına ikili trabzanımı yaptım. Bu yandaki kalınlığı size kalmış bir şey. Kenar trabzanların kalınlığı. Bir adet de zincirimizin üstüne. Zinciri trabzandan sayıyorduk. Bakın bu ön tarafta da 4 taneydi. Burada da 4 tane. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Üstüne aldım. Dediğim gibi her zaman bunu trabzandan sayıyoruz. Buraya batmıyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyoruz. 4 zincir çektik arkadaşlar. Şimdi üstüne alıyorum aynı işlemi.
Trabzanlarımı yapıyorum. Kenarda 4 taneydi. Bir altta üstte de 4 tane trabzanımız oldu. Şimdi 1 2 zincir çekiyorum. Bakın. Burada zincir çekmiştik ya. 1 2 3.'ye battım. İlk baştaki modelimizin. 1 2 3 4 5 adet zincir çektim. 1 2 ve 3.'ye zincirin içine batıp sabitliyoruz sık iğne. 1 2 3 4 5 1 2 ve 3.'ye 5 adet zincir çekmiştik ya arkadaşlar. 2 bir tarafta, 2 bir tarafta kalıyor zincirlerimiz. Ortadaki zincirimize batıyoruz. 1 2 3 4 5 adet zincir. 1 2 ve 3.ye üstünü almadan batıyoruz. 1 2 3 4 5 adet zincir. 1 2 ve 3. üstünü almadan batıyoruz. 4 5 adet zincir. 1 2 ve 3.ye batıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor. 2 3 4 5 adet zincirimizi çekiyoruz. Üçüncünün tam ortadaki yere sabitliyoruz. 1 2 3 4 5.ye batıp tam ortadakine sabitliyoruz. Bu sıramız çok kolay arkadaşlar. Zincirlerden oluşuyor. 5. tam üçüncüye batıyorum. 4 5 üçüncüye batıyorum. Tam ortadakini buluyorum. Batıyorum. 1 2 3 4. Bakın çok gevşek zincir aldım. Gevşek zincir almıyoruz. 1 2 3 4 5. Zincirlerimiz hep bir ayarda. 1 2 ve 3.ye ortadakine batıyoruz. Ve kenar kısmına kadar geldik. 1 2 3 4 5. Aynı işlemi yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve tepe kısmına batıyoruz. 1 2 zincirle kenara geçiyoruz. Kenardaki ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın kenardaki ikili trabzanlarımızı hemen bitiriyoruz ve 1 2 3 4 zincirle geri dönüyoruz. Tepe kısmına 1 2 3 bu şekilde battım. Bakın şimdi bir zincir çekiyorum. Direkt bu ortadaki 5 zincirli olan yere geldik. Bakın. Buradaki baştaki değil, ortadaki 5 zincirli yerimiz. 1, 2 ve 3. tam ortadaki zincirin içine battım.
Bunun içine bir ikili trabzan yaptım. Üstünü aldım. Aynı yere tekrardan batıp ikili trabzan. Üstünü alıyoruz. Aynı yere tekrardan batıp ikili trabzanımızı yapıyoruz. Hiç zincir almadan bir sonraki modelin, yani bir sonraki beşli zincirimizin 1, 2, 3. ortadaki kısmını buluyoruz. İkili trabzan, ikili trabzan ve ikili trabzan. Bu şekilde bakın yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne alıyoruz, zincir çekmiyoruz araya. 1, 2, 3. zincirimize ortasına 3 adet aynı yere bataraktan ikili trabzan. Bakın arkadaşlar, aynı yere batıyorum. Üstüne alıyorum. 1, 2 ve 3.'ye bataraktan 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 şeklinde bakın bu şekilde ilerliyoruz. Bu sıramızda aynı yere bataraktan tam ortadaki, şöyle göstereyim. Üçlü ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü zincirimizin ortasına batıp üçlü yan yana trabzan yapıyoruz. Bunu hiç araya zincir almadan bu işlemi sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Sonraki bir üst sırayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar aynı işlemimizi tekrarlıyoruz. İlk bu modeli yapmadan önce çok modelimiz böyle gevşek duruyordu. Bu modeli yapılınca toparladı bakın arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Bakın bu iki zincirli olan yerde bir zincir çekip hemen trabzanları atlıyoruz. Ve burada da her birinin tepesine bataraktan kenar bandımızı uyguluyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve geri çevirdim modelimizi. Hemen aynı işlem. 4 adet yanındaki bandımızı yapıyoruz. Şimdi geldik. Burada arkadaşlar bu tepemizde her birinin tepesine bataraktan ikili trabzan. Bakın her birinin üstüne. Bir altta 3 tane yapmıştık ya, onların hepsinin tepelerine bataraktan ikili trabzan. Bu sıramızda sadece ikili trabzanlarımızı yaparaktan ilerliyoruz. Her birine bataraktan bakın Evet arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde bakın ilerliyor. Her bir trabzanın tepesine bataraktan sıra sonuna kadar geldik. Burada şu bir zincir çektiğimizin içine de batıyoruz. Ve kenardaki trabzanlarımızı da yapıyoruz. Bir modelimizin bir bölümü bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Ondan sonrakiler hep tekrar aynı şekilde ilerleyecek. Ne yaptıysak bir alt sırada en başta 4 zincir çektim, çevirdim. Bakın 1 2 3 ve 4 tane. Bakın kenar trabzanımızın sayısı 4 tane değil. Burada 4 tane yaptım, durdum. Şimdi ben bir altta en başta ne yapmıştık? Üçlü toplama işlemi yapmıştık. Şimdi onu yapacağız. 1 2 3 4 5 adet zincirimi çektim. Bakın bir altta yaptığımız şuradaki yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Ve tutuyorum. 5 adet zincirimi çektim. 1 2 ve 3.'ye bataraktan arkadaşlar 3. trabzana bataraktan ikisini çektim. Sonra üstüne tekrardan aldım. İkisini çekiyorum. Sonra üstüne tekrardan alıp ikisini çekip hepsini bir tutuyorum. Bakın üçünü birlikte topladım. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincirimi çektim. 1, 2 ve 3.'ye bataraktan ikisini çektim, tutuyorum. Üstüne alıyorum. İkisini çekip tutuyorum. Ve ikisini alıp tutuyorum. Üçünü birlikte, hepsini birlikte topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 adet. 2 ve 3.'ye bataraktan bir altta ne yaptıysak onu tekrarlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben bunu aynı şekilde şöyle netleştirelim. Bu modelin bunun yapılışını aynı şekilde üst kata da uygulayayım. Ondan sonra modelimizin daha net görünüş duruşunu görün. Sonradan kapatacağız arkadaşlar. Evet, bakın arkadaşlar, bir sıra daha ördüğümüz zaman modelimiz tam olaraktan ortaya çıktı. Ben şurada bırakmıştım. Bakın burada bırakmıştım. Üstüne tekrardan beşli beşli yuvalar hazırlıyoruz ve üçlü trabzanlar. Sonradan hiçbir şey yapmadan trabzan hazırlayıp tekrardan bu modelimizi buraya aynı şekilde kuruyoruz. Sayılarda hiç değişiklik olmuyor. Bakın sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane şeklinde. Buraya da kurduğumuzda da aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Aynı şekilde yaptığınız sürece hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme olmuyor. Bakın tam kare şeklinde ilerliyor. Çok hoş bir model. İnşallah sizlere yardımcı olmuşumdur arkadaşlar.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlar alıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Daha motiveli bir şekilde videolarımı çekmeme sebep oluyorsunuz. Kırmızı yazılı abone ol yazısı var arkadaşlar. Oradan da abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.